Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta efsane bir duvar yumruklama oyunu buldum. Onu oynayacağız. Gördüğünüz gibi bir sürü level'lar var arkadaşlar. Şehrin içinden geçeceğiz. Başka şehirlere gideceğiz. Ve olabildiğince güçlenerek efsane bir şekilde kasılacağız. Gördüğünüz gibi burada training dummy'ler var. Buralarda kasılacağız, güçleneceğiz. Ve buradaki duvarı yumruklayarak para kazanacağız arkadaşlar. Ama bir saniye. Henüz gücümüz hiç yok. İlk önce şuradan birazcık güç kasmamız lazım arkadaşlar. Bu arada otomatiği yok mu bunun ya? Heh, varmış arkadaşlar. Bastım. Otomatik olarak bu şekilde kasılıyoruz. Ve tabi bir yandan ödüllerimiz de gelmiş arkadaşlar. Bunları da topluyoruz. Ne geldi abi? Şu güçten geldi arkadaşlar. Bakın bir kere daha topladım. Birazcık geç mi toplasaydım acaba? %5 diyor. Yani toplam gücün %5'ini mi veriyor acaba? Bilmiyorum. Şu anda birazcık gücümüz var mesela, tamam mı? Şöyle bir auto punch'ı alalım. Oğlum bir saniye lan dur. Arkadaşlar bir saniye durduramıyorum. Şu an bug'a girdi. Heh tamam, şimdi burayı deneyebiliriz birazcık. Arkadaşlar tek attım lan. Oğlum bunların hepsine ben tek atıyorum neredeyse. Bayağı güçlenmişiz. İyi iyi güzel. Acaba sonunda ne kadar win veriyor? Yani ne kadar para veriyor? Onu da merak ettim. Abi selam, abi selam, abi selam, abi selam demiş. Selam kardeşim, selam sana da selam. Sakin ol. <laughs> Arkadaşlar ben videodayken böyle cevap veremiyorum size. Çünkü oyun oynuyor oluyorum. Bir şeyler anlatıyor oluyorum. Yani cevap vermezsem üzülmeyin. Bu arada bedava çarkımız gelmiş. Bunu da bir çevirelim bakalım neler oluyor. Hadi bakayım. Oğlum güzel bir şey ver be. Bir kere olsun güzel bir şey ver. Şu neymiş? Aha. Ne verdi? %10 güç verdi abi. Devam ki. Sona yaklaştık mı abi bu arada? Tam olarak göremiyorum. Sanırım bir duvar daha kaldı bundan sonra. Arada bir kritik vuruyoruz bir de. Abi çok iyi. Yani normal vurduğumuzun 2-3 katı vurabiliyoruz. Ve son duvarı patlattık. 10 para aldık abi. Süper. Diğer bölgeye geçmemiz için 100 para istiyor. Ama tabii ondan önce bizim başka şeyler yapmamız lazım. Buradan beleş ödülü bir toplayalım abi. Oo güzel güzel. 30 paramız oldu toplamda. Bir de tabii buradan pet açmamız lazım. Ama tabii ki bu kadar paramız yok şu an. İlk önce gidip birazcık kasılmamız lazım arkadaşlar. Ödüllerimiz gelmiş bu arada. Ödüllerimizi topluyorum şu şekilde. Hızlı bir şekilde kasılmaya devam ama ben bu ödülleri bir daha toplamayacağım ya. %5 falan diyor arkadaşlar. Bayağı bir kasıldıktan sonra toplarsak daha iyi olur. Auto punch'ı 10 yapıyorum. Evet. Kendiliğinden kasılmaya... Bir saniye abi. Auto'da bir sıkıntı mı var? Kendimiz ilerlemek zorundayız galiba. Tamam böyle yapalım o zaman. Kendimiz ilerleyeceğiz ama o otomatik yumruk atacak. Yani auto clicker'ı açarsak sanki daha iyi olur gibime geliyor ama neyse biz şimdilik oyununkini kullanalım. Arkadaşlar bu arada 160 friend boost'um var. Ben oyunda gördüğüm bütün takipçilerimi eklediğim için ve join'im her zaman açık olduğu için böyle friend boost alabiliyorum arkadaşlar. Bu arada kendiliğinden yürüyormuş arkadaşlar. W'ye basmama gerek kalmadı. 5 dakikalık boost var. Onu bir alalım abi. Ama onu aktif etmemiz için shop'a girmemiz lazım galiba. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evet arkadaşlar, buradan aktif edebiliyoruz. 2 tane golden potion'ımız varmış. Hemen bastım bir tanesine. Şöyle çarkımızı da çevirsek mi? Çevirmeyeceğim abi. Birazcık daha güçlenelim. Çarklar biriksin, ondan sonra çeviririz ya. Abi selam, abi selam, abi selam diyor. Selam kardeşim, bak yazacağım bu sefer. Selam.
Bu arada izler varmış. Bunları aldığımızda walk speed'imiz yani yürüme hızımız artıyormuş. İleride bakarız bunlara. Henüz daha pet bile almadık. Aslında alabiliriz. Hemen gidip bir pet alayım arkadaşlar. Bir saniye. Şuradan 50'lik petten. Aa, 10'luk pet de varmış abi. İlk önce ben 10'luk pet alayım. Çünkü 10'luk petle genelde 50'lik pet arasında çok fark olmuyor. Bakın şimdi hatta deneyelim. Mesela common çıktı, tamam mı? 50'lik pet de açacağım. Bakalım 50'lik petten de bir common çıksın. Aralarında çok bir fark olmuyor arkadaşlar. Sırf size göstermek için şimdi yaptım bunu. İnşallah rezil olmam arkadaşlar. Bakıyoruz hemen. Arkadaşlar aynı dediğim gibi çıktı. Bu 3x veriyor, bu 2.8x veriyor. Yani 10'luk pet açmak gerçekten çok daha mantıklı. Yani 50 para vermeye gerek yok. Bu oyunları benim videolarımı izledikten sonra oynarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Gerçekten çünkü oyunun her şeyini çözüyorum. Ondan sonra çok rahat bir şekilde kasılma taktikleri veriyorum size. Bu arada bizim birazcık kasılmamız lazım arkadaşlar. Gücümüzü artırmamız lazım. Çünkü duvarlara böyle tek atarsak daha hızlı bir şekilde kasılabiliriz. O yüzden ben birazcık kasılacağım. Şurayı binlerce yapıp hızlı bir şekilde geliyorum arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, 10.000'den fazla gücümüz oldu. Of, efsane bir şekilde geliştik. Harbiden efsane oldu. Şimdi bütün duvarlara tek atabilirim. Ve çok hızlı bir şekilde kasılabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek atamadığım hiçbir duvar yok. Hızlı hızlı şimdi 100.000 biriktirip yan tarafa geçeceğim. Bakalım yan taraftaki duvarlara bu güçle tek atabilecek miyiz? Ve evet arkadaşlar, 102 binimiz oldu ve yan taraf açıldı gördüğünüz gibi. Bu arada grup ödülleri varmış, bir saniye ya. Ve 147 paramız oldu. 12.500 gücümüz var hala. Bakalım buradaki duvarlar ne alemde. Aa, bunlara da tek atabiliyorum arkadaşlar. Yani tek atamadığım burada duvar var mı bakalım? Yok gibi. Evet, hepsine tek attım. Oo, 100 yen kazanıyorum. Ve buradaki dummy'ler 1,5 kat daha fazla güç veriyor bize. Süper abi. Ve burada 200 yıldızlık pet varmış. Hemen alalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Hadi abi güzel bir şey ver. Mr. Ninja. Yani common çıktı. Bakalım abi. Çarpı 1.4 diyor abi. Bir saniye. Bizim bir önceki petlerimiz daha iyiydi abi. Hiçbir şey anlamadım ben bu işten. Ne alaka? 10'luk petimiz şu. Çarpı 2.8 veriyor. 200'e açtığımız petse bu. Hiçbir şey anlamadım. Neyse. <laughs> Diğerleri goldmuş yani anladığım kadarıyla. Bunların altında gold yazıyor. Bu gold değil. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum. Hızlı bir şekilde kasılıp yan tarafa geçmeye çalışacağım. Ve bu arada ödüllerimizi de toplayalım mı? Aa, süper Woku veriyormuş. Topladım abi. Oha, çarpı 25. Şaka mı? Uuu, arkadaşlar şuna bakın. Ödüllerden çıktı bu. Oha diyorum. Gerçekten oha diyorum yani. Efsane bir şekilde kasılabiliriz bu şekilde. Baksanıza. 100-100 neredeyse kazanıyoruz. 115-115 kazanıyoruz. Muhteşem abi, muhteşem. 500 bin kazandığımızda yan tarafa geçebileceğiz. Süper abi. Hızlı bir şekilde şimdi kasacağım. Bakalım neler olacak. Ve arkadaşlar yan taraf yani 3. bölüm açıldı. Gördüğünüz gibi burada bir tane kafe gibi bir yer var. Çorbacı mı abi bu, çorba mı bunlar bilmiyorum. Ondan sonra burası, burası sanırım Japonya ya da Çin. Ama gayet güzel, ferah yani.
Güzel tasarlamış arkadaşlar. Ben gayet beğendim. Ana, yan taraf sonuncu bölüm mü lan? Bitiriyor muyuz oyunu yoksa? Şaka mı? Buradaki duvarlara tek atabilecek miyim bakalım? Çok merak ediyorum. Aha, tek attım. Yok. Yok arkadaşlar, iki kere vuruyorum bunlara. Hatta üç kere falan vuruyorum ama yine de bayağı güçlüyüz yani. Bu arada ödülleri toplayacağım artık. %15'i kadarını verdi. Daha da güçlendim abi. Hop. Bakalım burası sonunda ne verecek bize abi? Onu da merak ediyorum. Vur, kır, parçala. Bu maçı <laughs> kazan. Ve sonuncu duvarı da patlattık. 500 yen veriyor ve 1K'lık yumurtadan açamıyoruz. 1.1K'ymış arkadaşlar. Burada daha hızlı bir şekilde kasılabiliyoruz. Arkadaşlar ben birazcık kasılayım bence. Kasılmamız lazım çünkü. Burada iki kat hızlı kasıldığımız için daha hızlı kasılacağız. Sıkıntı yok. Bu arada çarkımızı çevirelim abi. Belki şu şegi çıkar. Hop. Aha! Çıkmadı be abi. Yok, devam devam. Burada 154 154 kazanıyoruz gördüğünüz gibi güçleri. Çoktan 20K'yı geçtik. Şöyle bir 30-40K yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben işi birazcık abarttım. <laughs> Neredeyse 60.000 güç kasmışız. Bu arada ödülümüz gelmiş. Ama toplamayacağım arkadaşlar. Birazcık daha para biriktireceğim. Ondan sonra toplayacağım. 60.000 olmak üzere spin'i çevirmeyeceğim. Spin'i de çevirmeyeceğim. Ve 60.000 oldu arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi her şeye bence tek atabiliriz. Bu arada iki kere zıplayınca havada takla atıyoruz arkadaşlar. Bakın hop. Evet, tek, tek, tek. Buna da tek. Buna da tek. Buna da tek. Buna da tek. Buna da, buna da. Aa, buna tek atamadık. Tamam, sıkıntı yok ama bayağı hızlı ilerleyebiliyoruz. İki kere, üç kere falan vuruyoruz. Bitiriyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bence bu 5000'i kasarız. Yan tarafa geçeriz. Yan tarafa geçtikten sonra çok farklı bir yere gidebiliyormuşuz. Ama rebirth atmamız lazım galiba. Neyse şimdi hızlı bir şekilde kasılacağım bakalım. Göreceğiz arkadaşlar. Hatta biz ufaktan rebirth atsak güzel olur ya. Arkadaşlar ben rebirth atacağım. Ondan sonra burada birazcık daha kasılacağım. Sonra tekrar rebirth atacağım. 4 tane rebirth falan lazım bize. Yani çok zor değil arkadaşlar. Bakın 2 saniyede rebirth atabiliyorum. Hemen 2.5K birikiyor. Hop, sonra tekrar kasılmaya devam. Oğlum bu arada bir şey diyeceğim burada. Aa, ben bunu şimdi görüyorum. Niye kimse söylemedi bana? Buradan arkadaşlar zaten yeni bir K'mız birikti. Sıkıntı yok yani, bunları yeni fark edecektik. Alev alıyoruz ve alevler bizim hızımıza etki ediyor. Mesela şu bir K'lığı alalım. Taktım. Bir saniye, takamamışım. Taktım şimdi. Aa bakın, gördünüz mü? Beyaz bir ateş mi diyeyim buna, güç mü diyeyim, öyle bir şeyle kaplandık. Artık daha hızlı bir şekilde vurabiliyoruz. Güzel güzel abi. Şimdi auto train'i 10 yaptım. Kasılıyoruz ve rebirth atıyoruz. Toplamda 4 rebirth olacak şimdi. Gördüğünüz gibi biraz önce 154 vuruyorduk. Şimdi 200-200 vuruyoruz dummy'ye. Ve bir rebirth daha atıyorum arkadaşlar. Ve toplamda 4 tane rebirth'üm oluyor. Ve bu şekilde birazcık daha kasılacağım şimdi. Ondan sonra kasılıp yan tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Dragon Island varmış. Yani Ejderha Adası varmış. Oraya ışınlanacağız. Yani bu yan tarafa geçtikten sonra tabii ki hızlı bir şekilde kasılıp geliyorum.
Ve arkadaşlar 60.000 gücümüz neredeyse tekrar oldu. 56.000 güçle hızlı bir şekilde kasılmaya devam edeceğim. Ve ondan sonra yan bölüme geçeceğim arkadaşlar. Yan bölüme geçtikten sonra Ejderha Adası'na gideceğiz. Gerçekten çok merak ediyorum Ejderha Adası'nda ne var. Ve arkadaşlar 5000 parayı biriktirerek yan dünyaya geldik. Gördüğünüz gibi burada trainingler yani geliştirmeler böyle 2,5 kat daha fazla veriyor. Onun haricinde burada 2,5 katlık bir tane yumurta var ve onun haricinde 4 tane rebirth atabildiğimiz için Dragon Island'a yani Ejderha Adası'na gidebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle geçelim. Ve burada abi yani ejderha dediler ama bana burada ejderha falan yok. Ama yine de çok güzel yapmışlar. Void makinesi var arkadaşlar burada. Petleri Void pet yapabiliyoruz. Onun haricinde burada kasılmak çarpı 3x. Enes abi seni geçtim demiş. Kardeşim geçebilirsiniz ya. Ne var bunda? Beni geçtiğinizde ben üzülmüyorum. Mutlu oluyorum aksine. Takipçilerim beni geçmiş diyorum. Ve arkadaşlar burada gerçekten duvarlar inanılmaz bir şekilde çok yüksek gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Normalde tek atıyordum, şimdi tek atamıyorum ama burayı hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Ve bu arada arkadaşlar ödüller baştan geliyor sanırım, anlamadım ya bakın. Bunu da topladım, en başa döndük. Enes abinin gözü korktu yazmış. Abicim ben niye korkayım güçlendiniz diye ya. Biz birbirimizi dövmüyoruz ki, duvarları dövüyoruz. Duvarlar korksun. Diğer ödülü de topladım. Çarkı çeviriyorum arkadaşlar. Belki Shaggy çıkar. Hadi be Shaggy gel. Gel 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 gel. Aha gelmedi. Bu arada burayı bitirmek gerçekten hiç kolay değil arkadaşlar. Arkadaşlar burayı bitiririm de video çok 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 uzadı. Yani çok devamının gelmesini istiyorsanız bir 500 like atın. Devamını çekeyim arkadaşlar. Eskiden ne güzel 500 like atardınız, oyunlara devam ederdim. Şimdi 200 like bile gelmiyor. Gerçekten çok üzülüyorum. Arkadaşlar size her gün videolar çekiyorum ya, uğraşıyorum o kadar. Lütfen ücretsiz bir şekilde karşılığını verin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.